Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Bu videoda size karantina günlerinde en çok merak ettiğimiz ekmek yapımını anlatacağım. Şimdiden iyi seyirler ve afiyet olsun. Öncelikle yaş maya ile ekmeğimi yapacağım. Yaş maya ile yapmak isteyenler yarım paket yaş maya, eğer kuru maya ile yapmak isteyenler ise bir paket kuru maya kullanabilirler. Yaş mayanın üzerine önce bir tatlı kaşığı, şöyle tepeleme, pardon çorba kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra buna yoğurt mayalarkenki kıvamda hafif böyle parmağımızı yakacak derecede süt ilave ediyoruz. Sütümüzün çok sıcak veya çok soğuk olmaması gerekiyor. Bu mayanın ölmesine neden olur. Bu şekilde bir saat kadar bekleyeceğiz. Mayanın e, mayalanması gerekiyor. Mayalanan maya yukarıya doğru kabaracak ve bardaktan taşacak seviyeye gelecek. Bunu bekleyeceğiz. Bir saat sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Bizim için bu kadar mayalanma yeterli. beş su bardağı una yarım çorba kaşığı tuz karıştırıyoruz. Kuru maya ile yapacak olanlara şöyle bir püf nokta verebilirim. Ee, kuru mayanın tuzla birebir temas etmemesi gerekiyor. Tuz mayanın kabarmasını önler. Bu yüzden e, şekerin maya ile temas etmesi gerekiyor. Buraya da biz şeker atmıştık. Şöyle bir üstünkörü karıştırdıktan sonra kendimize sıvıları dökeceğimiz bir havuz oluşturuyoruz. Çukur açıyoruz yani. Çukurumuza mayamızı döküyoruz. beş su bardağı una yarım e, çorba kaşığı tuz, bir su bardağı ılık süt. Şöyle bir karıştırıyorum. Yetmediği yerde ılık suyla devam edeceğim. Süt ve suyu karışık kullanacağım. Hamurumuz ne kadar cıvık bir yapıda olursa o kadar lezzetli ekmekler elde edebiliriz. Bu püf noktayı da vurgulamak istedim. Ele yapışmayan cıvık, hafif cıvık bir hamur elde edeceğiz. Şurada suya ihtiyacım var. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde suyumuzu döküyoruz.
yirmi dakika kadar hamuru yoğurduk. Ne kadar hamur yoğrulursa o kadar kıvam alır. Şöyle ele yapışmıyor. Gördüğünüz gibi kopuyor ve yumuşacık. Hafif bir cıvıklık var. Bu tarz bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu birazcık toplamak için undan şöyle yardım alıyoruz. Yuvarlayıp hamurumuzu saracağız. Eğer ortamınız sıcaksa hamurunuzu güzel bir beze sarıp o şekilde mayalama yapabilirsiniz. Ama bugün hava biraz serin. Ben o yüzden fırını birazcık önceden ısıttım. En yüksek ısıda hamurumu fırında mayalayacağım. Unla şöyle bir toparladım. Hamurum bu kıvamda görüyorsunuz. Kapağını kapatıyorum ve fırında bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Maksimum ısıda üç dört dakika kadar ısıtmış olduğumuz fırından hamurumuzu gördüğünüz gibi çıkarttım. Hamurum yaklaşık iki iki buçuk kat kadar mayalandı. Şimdi tezgahıma biraz un alıyorum. Hamurum cıvık bir hamur olduğu için un benim kurtarıcım. Yapışmayı engelleyecek. Elime de biraz un alıyorum. Yapışıyor. Un dökmüş olduğum tezgaha hamurumu alıyorum. Hamurumu tezgaha aldıktan sonra şöyle çekerek katlıyorum. Biraz ellerimi tabii bu süreçte yapışmaması için un alıyorum. Bastırıyorum biraz gazını almak için. Bezeleri ayıracağım. Küçük baston ekmekler elde edeceğim. Hamur biraz cıvık. Toparlayamamaktan çekinmeyin, korkmayın. Öyle bir korkunuz olmasın. Elinizi unladıktan sonra hiçbir sıkıntı olmuyor. Unlu yerden tutup aşağıya doğru şöyle yuvarlarsanız hiçbir şekilde elinize yapışma gibi bir risk kalmaz. Gördüğünüz gibi gayet hamurum yumuşak. Bunlar benim bezelerim.
Elinizi unladıktan sonra dediğim gibi yapışmadan kurtuluyorsunuz. Birazcık elime un alıyorum. Bezelerim de hazır. Şimdi bezelerimi alıyorum. Üstüne şöyle bastırıyorum. Baston ekmekler yapacağım. Baston ekmek için şu şekilde katlamanız verev. Görmeniz açısından şurayı şöyle yapıştırayım. Bunu tezgahta da yapabilirsiniz. Daha net görün diye çevirdim. Biraz un alıyorum. Unum azaldı. Şöyle de hafif uçlarına bastırırsanız eğer baston ekmeğiniz daha güzel olur. Tepsiye. Diğerlerine de aynı işlemi yapıyorum. Ortası bombili, uçları sivri olacak. Hepsini aynı işlemi yapıyorum. Şekil vermiş olduğum mini baston ekmeklerim mayalanmak için tekrar fırına gidiyor. Bir otuz dakika kadar daha fırında mayalanmaya bırakacağım. Mayalanan ekmeklerimi şu şekilde kesiyorum. Eğer evde mutfak jiletiniz varsa onunla daha güzel şekil alır. Benim şu an bulunmadığı için bıçakla yapmak zorundayım.
Tek seferde yaparsanız daha iyi olur. Ekmeğimin mayasını görüyorsunuz. Ekmeklerimi jilet veya bıçakla çizdikten sonra üzerlerini unla suyu karıştırdım, çırptım. Un ve su karışımını sürüyorum. Bu onların çok güzel kızarmasına sebep olacak. Ekmekleri kesmemizdeki en büyük etken içerisindeki sıkışmış gazı dışarıya çıkarması. Ee, ek, e, fırına e, ısıtmaya başlarken içerisine ısıya dayanıklı bir kapta su koyuyoruz ki bu buhar ekmeklerimizin dışını çıtır, içini yumuşak pişmesine neden olacak. Ayrıca önceden ısıtılmış fırında pişecek. Evet, önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında alt üst ayarda ekmeklerim pişti. Gayet ekmeklerim yumuşak. Kaç dakikada piştiği hakkında bilgi vermiyorum çünkü herkesin fırını farklı ayarda pişiriyor. Onu artık siz kontrollü bir şekilde pişireceksiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.